Merhaba değerli izleyenler, sizleri farklı sektörlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Yaz ayları gelince biliyorsunuz ki düğün mevsimi açılıyor ve şu anda inanılmaz güzel ve büyük bir yerden sizlere sesleniyoruz. Yanımda firma sahibi Umut Bey var. Kendisini biraz tanıyalım. Merhaba Umut Bey.
Merhaba.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. İsmim Umut Canoğlu. 2016 yılından beri burada işletmeye de hizmet vermekteyiz. İşletme sahibiyim.
Bize burada vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Düğün organizasyonu, nişan, mezuniyet, ondan sonra baby shower ve benzeri bütün organizasyonları yapıyoruz. Ayrıyetten restoran hizmeti de veriyoruz. Restorantımızda kahvaltı, ondan sonra daha çok Antep mutfağı usulünde kebap çeşitlerimiz, fırın çeşitlerimiz, bunlara hizmet veriyoruz.
Umutcan Bey, ne kadar kişiye kadar kapasiteniz var?
Arazimiz 10 dönüme yakındır. 250 araçlık kapasitemiz vardır. Bunun haricinde 3500 metrekarelik yeşil alanımız vardır. 1500 kişiye kadar kır alanda hizmet veriyoruz. Yaklaşık 1000 kişiye kadar da kapalı alanımız var. Bunun haricinde oyun parklarımız, şelalelerimiz, bu şekilde hizmet veriyoruz. Alanımız bu şekildedir.
Peki bu kadar büyük bir alana hizmet ediyorsunuz. Eminim ekiplerinizi de ona göre oluşturuyorsunuzdur. Siz ekiplerinizi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Personellerin temizliğine, hizmetine ve güler yüzlülüğüne dikkat ediyoruz. Çünkü biz bir işletme yönetiminde olduğumuzdan dolayı bunlara dikkat etmek zorundayız. Bunun haricinde 20 kişi personelimiz var. Bu sayı değişebiliyor. Organizasyonlarda 100'e kadar da çıkıyor, 50'ye de geliyor. Yani personellerimiz değişebiliyor, kişi sayısı bu şekilde.
Çok güzel. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum Umutcan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Restorantımızın işletme müdürü Murat Bey ile röportajımıza devam edeceğiz. Değerli izleyenler, şimdi firmamızın işletme müdürü Murat Bey var yanımda. Kendisini biraz tanıyalım. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Murat Okur, işletme müdürlüğü yapıyorum. 96 yılından bu yana bu sektörün içindeyim. Kendi yerimizi açmak bize nasip oldu. İstanbul'un göbeğindeyiz.
Yani insanları stresten arındırıp doğanın içinde doğal bir ortama davet ediyoruz. Gerek kahvaltılarımız, gerek Antep mutfağımız, taş fırın, pide, lahmacun çeşitlerimiz, kebap çeşitlerimiz. Onun haricinde işte toplu yemeklerimiz, iftar programlarımız, nişan, balo, düğün cemiyetlerimiz. Bu şekilde bizi tercih eden misafirlerimizi 10 dönümlük alanımıza bekliyoruz.
Restoranlarınızda ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Restoranımızda Antep mutfağı olarak ilerliyoruz. Antep'in tatlarını İstanbul'da yaşayan misafirlerimize sunmaya iddialıyız bu konuda da. Gerek taş fırın, pide, lahmacun çeşitlerimiz olsun, spesiyel ürünlerimiz olsun, mangal çeşitlerimiz ve kuzu ağırlıklı çalıştığımız için orada da yine aynı şekilde spesiyel ürünlerimiz var. Yani bir Antep'e buradan, İstanbul'dan kalkıp Antep'e gitmeye gerek yok. Gerek ustalarımızın hamarat ellerinden Antep tadında mutfağımızdan servis edip alanınızda keyifle yiyebilirsiniz. Evet, farklı farklı seçenekli menülerimiz var. Beyaz et menü, kırmızı et menü. Ve bizim burada işte ikinci tabak istendiği zaman yok denme lüksümüz yok. İkinci, üçüncü, beşinci içecek istendiği zaman yok deme lüksümüz yok. Sınırsızız.
Çok güzel.
Yeter ki burada misafirlerimiz rahat bir organizasyon yaşasınlar.
Çok güzel. Gerçekten çok severek yapıyorsunuz işinizi. Bu çok belli. Şimdi restoranda Antep mutfağına değindik. Biraz da hafta sonları burada keyifle kahvaltı edilebilecek alanlarınız da mevcut. Biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii şu an bulunduğumuz ortamımız kır alanımız. Düğün, davet, balo, toplu yemek olarak hizmet verdiğimiz. Diğer tarafta da yine alakart olarak gelen misafirlerimiz için ayırdığımız bölümümüz var. Orada da kahvaltı, sonrası yemeğe, brunch şeklinde de dönüş yapan, hatta 6 saat, 8 saat bizde mesai bitiren misafirlerimiz var. Artık ailenin içinde onlar da. Çocukların oyun parkları, işte yaşlarımızın ibadetlerini yapmak isteyenler için mescit alanlarımızın her türlü aktiviteyi sunuyoruz, sunmaya çalışıyoruz.